Merhaba herkese, ben Burçak Melike. Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Nietzsche. Neden Nietzsche? Onu da söyleyelim. Nietzsche birazcık daha çağın normlarına kafa tutmuş, felsefeye yeni bir hem edebiyat dizgisi getirmiş, hem de normların artık işlevsel olmadığını bize göstermiş, çağının da yanlış anlaşılmış bir filozofu. Öyleyse Nietzsche'ye yer verelim istedim bu kanalda da. Nietzsche'deki ana temel kapsamlarımız şu olacak: güç istenci. Bir insan doğası gereği bu dünyada güç istenciyle vardır. Bir diğer dekadans, yani çöküş, bozuluş, deforme oluş kavramları. Bu da toplumumuzun gerçekliğiyle beraber bizi yüzleştirdiği bir şey oluyor. Bir de iyilik ve kötülük kavramlarına yeni bir anlam eklemeye başlıyor. Burada Nietzsche nihilizmden bahseder ama nihilizm iki boyutludur. Aktif ve pasif nihilizm. Bir de sürü ve üst insan ayrımı vardır. Bu üst insan Übermensch kavramıyla gelir. Nietzsche'nin bengi döngü, yani insanların hayatının yazgısını belirlediği, kanalda da olan Herakleitos'un videosundan anlayacağınız üzere Herakleitos'un görüşlerinden pay alarak pek çok şekilde şekillenmiş bir görüşü vardır. Yani hayatın o döngüselliğinin yeniden anlamlanmasıyla beraber. Öyleyse öncelikle bu hayatın neden ve nasıl bir şekilde var olduğunu görmek için Nietzsche'nin direkt bengi döngüyü anlattığı kendi dizesini okuyalım istiyorum. Böyle buyurdu Zerdüşt'te. Her şey gider, geri döner her şey, sonsuza döner varlığın tekerleği. Her şey ölür, çiçeklenir, yeniden her şey. Sonsuzca akar varlığın yılı. Her şey parçalanır, birleşir, yeniden her şey sonsuzca yeniden kurar kendini, varlığın evi. Her şey ayrılır, yeniden selamlaşır her şey, sonsuzca bağlı kalır kendi varlığının halkası. Her anda yeniden başlık vardır. Her buranın çevresinde döner, oranın küresi orada her yerdedir, eğridir sonsuzluğun yolu. Yani burada bahsettiği şey de bengi döngüyü birazcık daha açmamız gerekirse, çünkü bunların hepsi dekadans da aslında bunun bir varoluş kademesi olarak hayatımızda südur etmiştir. Biz aslında bengi döngüyü, yani hayatın döngüselliğini anlayamadığımız için birazcık daha nihilizme ya da sürü psikolojisine, sürü insanlığına itiliyoruz. Ve sürü insanlığı bu arada kaçınılmaz bir şeydir. Bunu Nietzsche aşağılamak için söylemiyor. Çünkü Nietzsche'ye göre pek çok şey aşağılanacak bir şeydir. Yani zaten toplumun ahlak normları, iyi ve kötü diye yaftaladığı her şey, değerlerin yeniden incelenmediği, üstüne değersizleştirilmediği ya da değerlerin doğrudan empoze edildiği şekilde kabul edildiği her şey dekadansın Çözülmenin, bozulmanın bir getirisidir. Öylece Bengi döngü prensibi aslında şöyledir. O zenin halkasında olan gibidir de. Yani bir asimetri vardır, bir döngüsellik vardır. Bakınca hayatın bütünselliğine tek tek noktalarda, uğrak noktalarında, yani hayatın içerisindeki anlam arayışlarının içerisinde pek bulamazsın belki de bu şeyi. Ama bir bütünlük halinde baktığında o döngüselliği pek çok yeni şey vardır. Ama döngüselliğin içerisinde vardır. Çünkü anlam böyle bir şeydir. Yani bu hayatın içerisinde başımıza gelebilecek şeyler acı, neşe, sevinç, üzüntü, hastalık, iyileşme gibi şeylerdir. Ve aslında iyileşme dediğimiz şey de Nietzsche'nin bağlamından baktığımız zaman bir bozulmanın ürünü olarak bu bozulmayı gören bir insanın buradan geçerek yaptığı bir şeydir. Ve bunun içinde bir sürünün de kaçınılmaz bir gerçekliği de bu. Bir nihilistin de, bir devenin de ya da bir aslanın da, yani bu insanları deve, sürü olarak, aslanı nihilist olarak ve çocuğu Übermensch, yani üst insan olarak görebiliriz. Ve bu döngüselliğin içerisinde hepsinin bir kademesi vardır. Ve Übermensch bu döngüselliğin içerisinde, çağın içerisinde, Hegel'den ödünç aldığımız çağın tini kavramını da kullanırsak eğer, çağın tininin içerisinde bir oyun modeli, bir rol modeli olarak bize yön gösteren, o tinin gerçekliğini yadsıyan, kendi oyununda kalan, bizi eylem hayatına çeken kişi Übermensch, üst insandır. Bunu kapsayarak, böyle tanımlayarak gideceğiz. Öncelikle bengi döngü prensibini birazcık daha açtık. Nietzsche'nin o şiirsel dilinden yola çıkarak her şeyin o döngüselliğin içerisinde var ettiği, var olduğu gerçeğiyle bizi baş başa bırakarak ve edebi olanla anlatılabilir bazı şeyler. Nietzsche zaten böyle buyurdu Zerdüşt'te hem herkese hem de hiç kimseye olarak yazmıştır. Herkes dediğimiz şey aslında bir noktada hepimizizdir. Çünkü bu döngüselliğin içerisinde hepimiz ister çok bilimsel olalım, ister çok dinsel, ahlaksal yargıların peşinde koşalım. Bunların hepsi skolastik, rasyonel aklın da getirisi bize. Çok fazla akılsallığın içerisinde, mantıksallığın içerisinde hapsolmuş olmak ya da çok fazla dinin içerisinde hapsolmuş olmak da aslında bir noktada bizi yozlaştıran şey olmaya başlıyor. Bununla beraber bizim içeride bulunduğumuz bazı normlar var, yasalar var. Buna bakmamız gerekirse aslında şöyle bir de dizgin içerisindeyiz biz. Bize dayatılan bazı yargılar var ve bu yargıların içerisinde en başında devlet büyükleri, devlet büyüklerinin eski çağlardan beraber, hatta Nietzsche'nin deyimiyle tragediyi yeniden yorumladığı yazısı vardı, tragedyaların doğuşuyla alakalı. Ve bununla beraber aslında Sokratik dönemden itibaren, Platon'dan itibaren biz bir yozlaşmaya, bir bozulmaya başlıyoruz. Çünkü neden? Platon mağara alegorisinde özellikle de bir hakikati ayrı, bir görüngeyi ayrı, yani bir yaşamı ayrı olarak görüyor. Ve e, baktığımızda ahlakı Ahlaksallığı ayrı tutarak dinin anlattığı cennet cehennem de bu dünyada yargılanmayan öteki dünyada yargılanacak. Bu dünyada ödüllendirilmeyen öteki dünyada ödüllendirilecek algısıyla beraber hep hakikat dediğimiz bu şeyi, hep gerçeklik dediğimiz, hep gerçek yaşam dediğimiz bu ger- yanılsama olmayan şey dediğimiz şeyi hep bir öteye atan şey olarak. Yani Nietzsche de buradan yola çıkarak Tanrı'yı siz öldürdünüz anlamına gelen Tanrı öldü terimini kullanıyor. Ve burada aslında öldürdüğümüz şey bizim yozlaştırdığımız her bir şey olmaya başlıyor. Yani aslında anlattığı şey bir noktada içsel olarak hepimizin farkında olduğu ama söylemeye çekindiğimiz bu şey. Biz yargıları eylem hayatından çektik. Kimin olduğunu bilmediğimiz, artık bir önceki nesillerin de neye dayandığını bilmediğimiz bir yargıların dünyasının içerisinde hapsolmuş durumdayız. Ve bu yargıların dünyasının içerisindeyken elbette ki insan tiplerimiz var ve bu insan tiplerimizde şimdi sürü insanına gelelim. Sürü insanının derdi de vardır yine, bir güç istencidir ve bu güç istenci aslında hayatın kaçınılmazlığıdır. Nietzsche güç istencine dair hayatın kendisi güç istemidir. Büyümek, hükmetmek, üstüne gelmek, direnmek ve yok, yok etme istemi olarak açıklıyor bunu. Ve buna baktığımız zaman aslında sürü insanının da bir istenci vardır bu hususta. Yani sürü insanı da şeyi ister. E, koltuk takımı, o koltuğun içerisinde rahat hissedebileceği, dünyada bir alan kaplayabileceği, o gücün dışarıda iktidar kurmasa da evin içerisindeki iktidarda olmayı isteyeceği bir şey vardır. Kendini var ettiği yer o koltuktur, o kumandadır, o bir şeydir. Ama vardır yani yine var ettiği bir şey ya da sürüye uygun, o Leviathan'ın yarattığı o çarkın dişlisinin getirdiği şeye uygun binlerce C E O vardır. Ama sürülerden biridir. Çünkü normatifliği kabul etmiştir, yasaları kabul etmiştir. Yasalar ona bir statü, bir norm vermiştir ve buna beraber oluşmuştur. Bir de buna beraber nihilist vardı. Garip bir şekilde burada da güç istenci vardı. Ama güç istenci aslında birazcık artan azalan konumlarda. Yani güç istenci dedik ya, hükmetmek. Aslında nihilizmin aktif ve pasif boyutlarına geldiğimiz zaman pasif nihilist birazcık daha gücü sadece şuraya kadar yetiyor. Bu normlar yanlış ve iş görmez. Ben bu statülerin içerisinde ben bana verilmiş olan ama benim sahiplenmediğim bir isimle geldiğim bu dünyada var olmak istemiyorum dediği o noktada aslında buradan yola çıkarak kendini var ettiği, o normları yıktığının bir istenci vardır ve burada da hükmettiği şey aslında kendi yasasını koyma olarak gördüğü bu şeye doğru yönelmedir. Ama şöyle bir şey vardır, gücü yıkmaya yeter.
Ama yıkım toplumsal normlar bazında bir yıkım değildir. Aslında kendi benine yaptığı bir saldırıdır. Kendini normsuz bıraktığı eşiğe gelir ama yeni normlar üretemez. İnsan toplumsal bir bendir. Ya bunu Nietzsche de yadsımaz bu arada. Yani çünkü hiç kimse ve herkese ya denilen bir şey aslında hepimizin bir noktaya kadar herkes olduğunu kabul ettiğimiz ve aynı zamanda hiç kimse olmayı da göze alabilen kişinin Übermensch'e doğru, üst insana doğru yolculuğunu anlatan bir şey burada da yer alan şey. Ve burada nihilistin yaptığı şey de aslında o pasif nihilistin normları kendi hayat normundan çekileceği şekle doğru götürmesi. O hayat hamlesinin, o atılımının, o istencinin, isteminin bir noktada kendini pasif etmesi. Pasif nihilizme dair Nietzsche'nin söylediği şey, dünyanın hiçbir anlamı yoktu, hiçbir düzeni yoktu, her şey boş ve anlamsızdır görüşü temelinde temellenmiş bir şeydi. Bununla beraber aktif nihilistler vardı. Aktif nihilistler de şudur. Evet, pasif nihilistlerin dediklerinin farkındadır ama o güç istemleri, güç istençleri bir tık daha toplumun normlarını yırtıcı bir aslan gibi düşünelim. Saldırı olarak vardır. Yani siz burada aslında tarihten örneklere baktığımızda Kinik felsefesiler, Kinikler işte toplumsal normların boyunduruğu altına girmek istemeyerek işte yemek yedikleri kaba işeyen, işte toplum içerisinde sözde devlet büyükleri konuşurken onların gözü önünde işte çıplak dolaşan, gezen, hani normların bu olmadığını, başka bir şey olduğunu bize gösteren bir şeydi. Ya da Stoa felsefesinin içerisinde yer alan özellikle de Epiktetos. Epiktetos'a baktığımız zaman aslında Epiktetos kölelik ünvanıyla kendilerine köle denmesine hiçbir şey olmaz ama o kölenin o yansıtılan, yaftalanan o yönünü aslında ekarte ederek kendine bir ben bulan, kendine o beni yaratan, o toplumun yine o normlarına, yasamasına yıkıcı bir darbe vuran kişidir. Ama bir noktaya kadar götürebilir yine. Bir noktaya götürdükten sonra bunu da güçsel atılımı o normları yıkmaya yeter. Ama o güçsel istemi yeterince eylem alanında bulunmaya uygun olmadığı için yeri gelince çekilir. Aslında Stoa'nın gücünü aldığı yer ölümdür. Çünkü Stoa erdemli davranışlar yaptığında, yeterli şekilde eylem eylediğinde ölebilirsin. Ölüm ve intihar onlar için çok normal ve olası bir durumdur. Ve bunlar da eylem alanında çekilmek aslında Übermensch, üst insanın yapmayacağı bir şeydir. Çünkü bir noktada onların güç istenci pasif bir şekilde nihilist olsalar da yine bir ölümün kapıda olduğu ve bir sonraki hayat olmasa da, cennet cehennem olmasa da bir son vermek ve kesmenin o hayatı sonlandırabileceğinden aldıkları bir güç. Yani yine nihilizm aktif de olsa pasif de olsa Bir şeye bağımlı kalan bir nokta olmuş oluyor. Nietzsche aktif nihilizme dair ne demiş bakalım. Değerlerin çöküşü yalnızca bir son değil, başlangıçtır da. Yeni değerler yaratma cesaretine sahip olmalıyız. Buradan aslında aktif nihilizm birazcık daha Übermensch'e, yani üst insana götüren bir şeydir. Peki üst insan dediğimiz şey nedir? Üst insan dediğimiz şey aslında unutan, affeden, oyunda kalan, eylem hayatında kalan, diğerlerinin yaptığı gibi ölüme değil, yaşama çağrı yapan, bir sonrasına değil, bir başka yerde hakikatin olduğuna değil, bu dünyanın yanılsama olduğuna değil, bu dünyanın hakiki olduğuna, hakiki ve gerçek olduğuna, bu dünyanın içerisinde eylemde bulunmamızı gerektirdiğimizi bize çağrıda bulunan insandır. Übermensch aslında kendi doğallığında çıkar ve çağın normlarıyla beraber hem normları yıkar ama hem de oyunun içerisinde kalarak bunu yapar. Übermensch acıdan kaçmaz ama acısız bir yol varsa onu seçer. Übermensch, üst insan kendi oyununda kalmayı seçer, kızsa da affeder, küsse de affeder, bir yol bulur, sevincinde de neşesinde de kolaylıkla, dolaylığıyla ya da doğrudan yaşar, kaçınmaz. Bunlara baktığımız zaman unutan, affeden, oyun oynamayı seven, kendi doğasında kalan, sözlerinde gerçek hakika olan, yargı cümleleri kullanmayan, zihni kirlenmemiş olan ve merak duygusu olan insan tipine baktığımız zaman üst insan aslında çocuk normunu içerisinde taşıyan kişidir. Yani toplumun öteki olarak gördüğü, sözünü dinlemediği, söz büyüktür, sus küçüktür lafının bile söylendiği bir şey aslında Nietzsche için Übermensch'in, üst insanın bir özelliğidir. Yani çocuk olmak, çocuk kalabilmek bu dünyanın içerisinde aslında bu dekadanslığın, bu çökmüşlüğün, bu bozulmuşluğun, bu yozlaşmış toplumun içerisinde hala o neşeliliğini, o öfkesini, o sevincini, o affetmesini, o merakını koruyan bir varlık, bir varoluş normu olarak üst insan çocuktur. Ve ne der Nietzsche Übermensch'e dair? İnsan aşılması gereken bir şeydir. Onu aşmak için ne yaptın? Çocuğa ne yaptın diye sorduğumda bir yetişkine soralım ya da kendinize sorun, arkadaşlarınıza sorun. Bugün ne yaptın? Hiç. Ona gittim, buna geldim. Çocuğa ne yaptın dediğinde heyecanıyla, merakıyla öğrendiği şeylerde yeni kalmaya başardığı bir dünyada yenisiyle beraber kızdığında, küstüğünde de, kaçındığında da ya da sevdiğinde de bunu söyleyen, dile getiren, bundan çekinmeyen bir yapıdadır ve bunu sana açar. Biz ama ne yaptığın sorusunu gerçekten de dışa yönelik yapıyoruz. Ama buradaki farkımız, evet dış dünyada yaşıyoruz ama dış dünyanın şeyinin istemi, o güç istenci, o içimizde bizi hareket ettiren unsur içeriden gelen bir unsur. İçeriden gelen bir atılım hevesi.
Dolayısıyla ne yaptığının sorusu önce içeridedir. Yani iç dünyandaki o değişimler, o devinimler, o ölüm yaşam arasındaki kaldığında aslında çocuk zihnine Epiküros'u örnek verebiliriz. Epiküros, Epiktetos birazcık daha aktif nihilisti. Epiküros, yani hazcılık diye yanlış anlaşılan bu şeyin aslında kurucularından biri olan şey eylem hayatında kalır. Eylem hayatında kalmayı söyler ve eğer şey der, acısız bir yol varsa ve bunun süresi uzunsa yine de acısız bir yolu seç. Niye durduk yere kendini işkence çektiriyorsun? Örneğin bir yol var, patikadan oluşan ve e, kolaylıkla o yolu gidebiliyorsun. O yolun süresi bir buçuk saat atıyorum. Bir yol var on beş dakika ama inanılmaz zor bir parkur. Yani bu yolu kendine seçerken aslında sakatlanmayı da göze alabiliyorsun ya da başına gelecek şeylerle yüzleşmeyi de göze alabiliyorsun. Ha, bu cesaret midir yoksa deli saçması mıdır? Burada yapılan atılımlar nedir? Yani yetişmeye çalıştığın o şey nedir? Yani hayat sonuçta bir yetişme eylemi değil, bir eylem. Yani totalinde bir eylem. Uyandığınla ve uyuduğun arasında yaptığın o şeylerin hepsi birer eylem ve eylem alanına çağrı. Ha, ama eğer patika yol yoksa diyor Epiküros, o taşlı yolu seçebilirsin. Çünkü kaçınılmazdır. Yani acıdan kaçma ama acısız bir yer varsa kendine de durduk yere acı çektirme. Zamansallık, yetişememek gibi dertlerin olmasın. Eylemde kal yeter ki. Dostlarınla ol, sohbet et, muhabbet et ama sağlam dostluklar kur ve Epiküros'un okulunda döneminden ayrışım yaparak kadını, erkeği, çocuğu her şey dostluk içerisinde vardır. Bir şarap ve bir peynirin paylaşılması onlarda bir doyum hissi yarattığı için bir tokluk hissi yaratır. Bunlarla beraber Epiküros tamamen eylem hayatına çektiği için öte dünya görüşünü direkt ekarte ettiği için şunu da ölüme dair de ben varsam ölüm yok, ölüm varsa ben yokum. E o zaman bunların içerisindeyse de üstüne konuşulamaz. Çünkü bir sonrası var mıdır yok mudur, cennet, cehennem ya da ölüm bir son mudur? Bunlar beni ilgilendirmez. Çünkü yaşadığım bir zaman var ve bu eylemin içerisinde kalmam lazım. İşte Übermensch burada devreye girer. Açtığı şey aslında insanın en temelinde yatan ölüm korkusunu zapturapt altına alması için çabaladığı güç istenci kavramıdır ve buna karşı kendi hayat atılımını içerisinde doğuran ve bunu genişleten insandır aslında Übermensch dediğimiz şey. Ve bununla beraber ahlak eleştirisine dair Nietzsche ne diyor? İyi nedir? Güç duygusunu, istemini bizzat gücünü arttıran her şey. Kötü nedir? Zayıflıktan doğan her şey. Yani Baktığımız zaman aslında Nietzsche bir eylem olarak gördüğü için hayatı ve eylem doğasına çağrıda yaptığı için Übermensch olarak aştığımız ve geçtiğimizi düşünerek varsayarak bunu söylüyorum. İyi ve kötüyü baz aldığımızda toplum ahlakı içerisinde ne iyi ne kötü, hangi eylem gerçekten iyi ve hangi eylem gerçekten kötü? Çünkü hangi eylemin neye temas ettiğini, ne sonuç doğurduğunu bilemeyiz. Bir bütünlük halinde baktığımızda bir acı bir sevince gebe olabilir, bir sevinç bir hüzne gebe olabilir. Bunu bilemeyiz. Ama bu yaşam atılımında ya da ben iyi bir insanım, ben kötü bir insanım tanısının içerisine sokulabilecek bir şey değildir. Bu insanlığın aslında döngüsünün içerisinde de var olan bir şeydir. Düşündüğümüz zaman kimi insan için kimimiz kibirli, kimimiz şefkatli ama her birimiz için farklıyızdır. Kimine göre konuşkanızdır, kimine göre sessizizdir. Buna baktığımızda bu değişen doğamızın içerisinde aslında anlamlanan şeyler var. Hiçbirimiz iyi ya da hiçbirimiz kötü değildir ve hiçbir eylem iyi ya da hiçbir eylem kötü değildir. Bunların aslında bir dekadansın ürünüdür. Bu yüzyıllardır süregelmiş bir şeydi. Bu arada bu kötü bir şey değildi. Yani Nietzsche bunu çok kötülemez. Ama yine de bunun peşine çok katılan, sorgulamadan kabul eden her şeyden tiksinti olarak bahseder ve tiksinilmesi, iğrenilmesi gereken bir insan olarak bahseder. Çünkü ona dayatılan her şeyi kendi sorumluluğunu almadan, kendi gücünü başka bir alanlarda tutarak, bağlılık, başka bir kuramlarda, başka bir bağlamlarda kurarak hayatın içerisinde birazcık daha eylemi sorumluluğunu almadığı noktalara çekmiştir. Bununla beraber bunlar tiksinç hamleler yapabilir. Buna uyarabiliriz ama bu toplumun getirisidir ve toplumun içerisinde sürü olarak kaçınılmaz bir gerçek varsa eğer, genel bir ahlaksallığın içerisinde genel bir iyi ve kötü kaçınılmaz olarak vardır. Ama Mevlana'nın da vardığı bu sözü, Nietzsche'nin de buna çok benzer bir sözü vardır. İyinin ve kötünün ötesinde bir yer var ve orada buluşalım dediği o nokta işte eylemin içerisinden olan bu nokta. Bu anlatıların hepsi kimisi için hareket ettirici, kimisi için sinir edici, kimisi için deli saçması, kimisi için de çok bilgece gelebilir. Bunların hepsinin içerisinde de işte eylem hayatında bir eylemde bulunarak yaptığım bir konuşma. Sen de dinleyici olarak dinleyen bir eylem alanında bulunduğun bir şey. Ama içsel o dinleme mekanizmanın içerisinde olan yargısallık, merak ya da Übermensch'le sürü insanı ya da nihilist zihninin o hangisinin yüzdelik diliminde olduğuna göre şekillenen bir yargılama mekanizmasıyla ya da bir anlama mekanizmasıyla dinliyorsun bunu. Bunu da unutmayalım. Bir de dekadansa dair Nietzsche ne demiş ona bakalım. İnsan büyük bir kısmı ahlakın en yüksek bir ifadesini, onun yoksul, dar kafalı ve aşağılık tipini muhafaza etme çabasından bir şey olarak görmez. Buna baktığımız zaman Nietzsche'nin dili serttir.
Laf sokar. Ama felsefenin de böyle olması gerektiğini savunur zaten. Felsefenin insanları birazcık daha iğrentiyle, iğrençlikle, bunalımla yüzleştirip sonrasında kendi normunu yaratmaya, gerekirse yıkıp yeniden var etmeye yönelik bir eylemin içerisinde olmak ama ne yaparsak yapalım bu eylemin içerisinde olmaya dair bizi yönlendiren bir filozoftur. Bahsetmediğimiz bir şey kaldı mı diye kontrol ediyorum. Sürü zihnine dair şunu der, bu yasaları koşulsuz boyunduruğuna kabul edenlere dair. Her şeyde eşitliği savunanlar yaşamın kendisinden nefret ediyorlar. Çünkü yaşam eşitliksizdir. Buna baktığımızda bu da eşitliksiz olduğumuz şey, en basitten çok gündelik bir örnek vereceğim. Her hareketin herkes için olmaması gibi. Ya da her yemeğin herkese iyi gelmemesi gibi. Bunların da eşitliksizlikleri vardı ve işte ne bileyim eğer tohumlu ürünlere karşı bir alerjenin varsa o işte inner shower dedikleri o çiyalı suyu içtiğinde bu senin için eşitliksiz bir şeydi. Seni dekadansına sürüklemiş olacak. Ama buna baktığımız zaman popüler kültürün bize her ay başka bir şey lanse ederek bir ay yumurta ye diyecek, bir ay yumurta yeme diyecek, bir ay onu iç diyecek, bir ay bunu giyme diyecek, bir ay övdüğü bir markayı diğer ay reddedecek. Bu da aslında dekadansın ve bozulmanın bir ürünü. Dedik ya, çağ çocuklarını doğurur ve sürü insanın da kaçınılmazlığı, nihilist insan da kaçınılmazlığı, Übermensch de serpiştirilmiş bir şekilde o da doğallığında kaçınılmazdı. Ve bunlara baktığımız zaman aslında her şeyi içine alan ortak bir tinselliğin içerisinde ama bu tinselliğin görünürlük arttığı için çok fazla iç içe olduğundan kaynaklı sürekli normların birbiriyle çarpıştığı, normların sürekli değiştiği bir dönemin içerisindeyiz. Bu yüzden de bilgiler sürekli değişiyor, dönüşüyor, yargılanıyor, tekrar içi boşaltılıyor, tekrar içi dolduruluyor. Bu sebeple eski ve yeni hep çatışıyor. Aslında bunların eseri nihilistlerin eseridir, aktif nihilistlerin eseridir. Ve bunlar sürü insanın yaşantısını görüp rahatsız olan aktif nihilistler ve bu eylem hayatında kendiliğindenliği insanlara öğreten Übermenschlerin ortak sorumluluğuyla oluşan bir şeydir. Bununla beraber Nietzsche'nin son olarak bir de köle efendi vardı ve bu işte ahlak anlayışıyla beraber yaptığı bir şeydir aslında bu. Buna dair ne dediğini görelim. Efendi ahlakı kendiliğinden yükselir, iyi olanı tanımlayan kendisidir. Köle ahlakı ise başkalarını olumsuzlayarak çıkar. Kötü tanımını yapar ve arkasına bunun karşıtı iyi çıkar. Yani dediğimiz şey aslında köle efendi diyalektiğidir bu. Ve baktığımız zaman efendiler, din büyükleri, hükümet büyükleri, artık buna her neyse tırnak içinde büyükleri, bir şeyler söyleyerek bir yasama kuruyorlar ve iyi diye yaftaladıkları bir örnek yaşam var ve bu örnek yaşamın içerisinde yaptıklarının dışarısında kalan her şey kötüdür. Ve bu tanımın içerisinde kalan her şeyin kötülüğüyle beraber yaşantısıyla iyi ve kötünün arasında gidip gelen, yargılanan, yasanan, iç, zaten içine sindirdiği tüm o yasamalarla beraber yaşayan da insanlardır.
Übermensch, çocuk bunları bilir, görür. Çünkü herkes, özellikle de çocuklar tüm gerçeklerin daha çok farkındadırlar. Çünkü salti yargı mekanizması olmadan görür ve gözlemcidir. Ama yine de kendi eyleminde kalmayı bilir. İşte bu noktadan sonra baktığımız zaman Nietzsche'nin birkaç sözünü de tekrar söyleyerek toparlamak istiyorum. Tanrı öldü. İnsan aşılması gereken bir şeydir. Yaşam güç istemidir. Her şeyin anlamı onu aşmaktır. Kendi yıldızını yaratmalısın. Bunların hepsinden bahsettiğimize göre son olarak tekrar bir soruyla daha yüzleştirerek bitirmek istiyorum. İnsan aşılması gereken bir şeydir ve bunun için ne yaptın? O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.